Söz vermiştim Mahmut abi, konuşmayacaktı seninle. Zaten yeterince acı çektirdim size. Bir de
Ya kimseye acı çektirdiğim falan yok.
keşke baştan söyleseydiniz. Ne seni ne Yasemin'i bu kadar üzmezdim. Bir de bu işte buraya kadar gelmezdi.
Yasemin üzülmeyi hak etti. Hem niye anlamıyorsun? Ne Yasemin ne de başkası. Seninle evlenerek yarı yolda bıraktığım kimse yok.
Sahi mi söylüyorsun?
E, sahi tabii. Ben sana hiç yalan söyledim şimdiye kadar. Beraber başkalarına yalan söyledik tabii, o başka. Değil mi?
Yani şimdi sen Yasemin'e
Yok canım. Yani ben şimdiye kadar kimseye aşık olmamıştım ki.
şimdiye kadar?
Yani şu anda kimseye aşık değilim demeye çalışıyorum.
Anladım.
Anladın. Güzel. Şimdi yani kimse kimseye aşık değilse
Evet.
benimle evlenir misin?